Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün hedik yapacağım. Bunları bir gece suda bekleteceğim. Bir bardak buğdayım var. Bir bardak nohutum var. Bismillahirrahmanirrahim. Bir gece yumuşasın ancak sabaha kadar. Bir gece nohutu, buğdayı beklettim. Şimdi pişireceğim. Ayrı ayrı haşlayacağım nohutu. Bismillahirrahmanirrahim. Pişmeye bırakıyorum. Buğdayı ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bunları pişmeye bırakıyorum şimdi. Buğdayı, nohutu haşladım. Nohutu süzdüm. Bir bardak nohut ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu tarafta da sosunu yapacağım. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekledim. Bir baş soğan. Soğanım da büyüktü, güzeldir içinde. Onu kavuracağım. Bismillahirrahmanirrahim. Soğanım pişti. Bir kaşık un ekleyelim. Biraz kavuracağım. Kokusu, un kokusu çıksın. Salça ekleyelim. Biraz pul biber ekleyelim.
Biraz karabiber ekleyelim. Biraz cantır ekleyelim. Bu da kekiğidir. Ben kendim topladım bunu. Biraz eklerim. Tadı çok güzeldir. Bismillahirrahmanirrahim. Yemeğe ekleyelim bunu. Bismillahirrahmanirrahim. Bu on dakika böyle daha kaynasın. Yemeğimiz de pişti. Çok güzel oldu. Hava soğuktur. Böyle günlerde böyle yemekler gidiyor. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Allah sizinle olsun inşallah.